Ailelerde şu oluyor mesela. Arıyorlar veya işte uzmanlara gidiyorlar işte. Hocam benim çocukta her şey normal, işte şunu yapıyor otizm, işte sallanıyor, işte kafasını vuruyor otizm mi? Şimdi şu var. Aile çok tipik davranışları, çok sırıtan davranışları fark ediyor. Ama uzmana gidildiğinde bir bakılıyor ki çocukta daha 5-10 tane daha, 15 tane daha belirti var. Yani dolayısıyla bir belirtiyle tabii ki otizm tanısı konmuyor ama aile onu fark etti belki. Sadece onu fark etti. Ama aile uzmana geldiğinde bakılıyor ki 10 tane daha, 15 tane daha belirti var. Dolayısıyla hani bu şekilde bir tane şeyden yola çıkılamaz. Ve yine çok yaşanmış işte hocam ama yönerge alıyor. Hocam ama işte adına bakıyor. Yani şimdi hani her zaman söylüyorum, otizm böyle o çok kötü bir şey, öldü bitti, yatalak hasta, ağır engel, hiçbir şey anlamaz. Böyle bir şey demek değil ki. Otizm siyahla beyazdan ibaret değil. Yani aralarından bilim adamı da çıkan, hayatı boyunca evet bakıma muhtaç da kalacak. İki farklı uçta aralarında bir sürü farklı seviyede çocuk olan bir yelpaze. Dolayısıyla hani bunu yaparsa otizm, bunu yapar, öyle bir şey değil. Yani bir sürü alandan belirtiye bakılarak bir kanaate varılıyor. Yani bir tane bir şeye bakılarak hiçbir çocuğa otizm denmiyor. Ama aile bir şeyden şüphelendiyse işte daha devamı da var mı yok mu ya da uzman karar vermek. Bunu anlatmaya çalışıyoruz hani.